Merhaba arkadaşlar, videomuz sizlerle PES iki bin on beş müsabakadan şampiyon UEFA Şampiyonlar Ligi oynayacağız. Ee, futbol işimi diyecektim az daha hatta. Yerine profesyonelde oynayacağım yine. beş alalım bunu. beşte iki maç yapacağız bugün. Bu sefer Barcelona'yı seçeceğim. Şimdi Paris Saint-Germain bu iyi. Ajax var. Apollo, Apollo, o neyse bilmiyorum işte ismini. Apoel mi? Apollo, Apollo değil ya. Neyse arkadaşlar. Bilmem ne işte. Paris Saint-Germain'le ilk maçımız o. İddialı bir rakiple maç yapacağız sayın seyirciler ve izleyiciler. Şimdi hemen konusuna bakıyoruz. Messi, Messi süper. Neymar süper. Luis Suarez iyi. Şimdi güzel bir kaleci alalım tabii ki de. Böyle bir kaleci olamaz. Ter Stegen tabii ki de. Johnny Bravo'nun yerine geldi Ter Stegen. İyi böyle aslında. Rakitic'in yerine. Rafinha'yı mı? Daha iyi bir futbolcu yok mu? Neyse Rakitic kalsın. Oğlum kaptan Messi lan. Dur yanlış tuşa bas. Rakitic sen kim oluyorsun Messi'nin yerine kapacak? İbrahimovic görüyoruz karşıda. Çok heyecanlandım ben şimdi. Kaç dakika oldu ki? <laughs> Tabii ki de kesmeyeceğim videoyu.
Welcome to the first of the UEFA Champions League group stage games.
Neyse merak ettim. Cavani, Verratti, Matuidi, Van der Wiel, Van der Wiel, Pastor, Verratti, Van der Wiel.
We go then. Marco Verratti. De Jong.
Şimdi Pique tecrübeli.
Play not about a
Messi, Messi faul.
Matuidi gives away a free kick.
Ölü yaprağın Messi'nin var mı ki? Vardır herhalde. Lan. Vardır bence. Neymar kaç bunun ki? yetmiş beş. Dur Messi. Messi yetmiş beş. Bay Iniesta, Iniesta'nın yok da neyse. Şöyle. Oha nereye gitti lan?
That certainly caused a few sighs. Oh, it's miles away.
Yanlışlıkla tuşun en üstüne bastım.
Surely he knew he couldn't score from there.
Şuta bastım. Ölü yaprak öyle çekilmiyor, pardon. Boşuna harcadık ölü yaprağı.
Marco Verratti.
David Luiz.
Hadi Messi. Messi çok güzelsin Messi. Helal sana Messi. Messi!
He so nearly exploited that mistake.
Gol sandım vallahi billahi. Messi helal olsun sana be.
I love to see a team closing down from the front like that, and I think they did brilliant to win it back and get the shot away.
En iyi oyuncu sensin Messi, biliyor musun? Ronaldo'dan daha iyisin sen. En azından benim düşüncem öyle.
Okay, they've missed a couple of chances so far, but it doesn't take nothing away from their spirit and desire.
Hatta Neymar bile Ronaldo'yla eşit diyebilirim.
They looked as though they wanted more.
Yok be, o kadar da değil de Ronaldo bence Messi'den daha kötü.
Barcelona applying the pressure early. Yeah, I think they've started in a very positive manner and look composed, and they need to capitalise on such a good spell now before we possibly see a, a reply from the opposition.
Mascherano ne yapıyor? Zlatan İbrahimovic. Diğerinin golünü attı. Rövaşatayla. Ter Stegen bizim kaleci süper yalnız. En sevdiğim kaleci zaten Ter Stegen. En iyi, en sevdiğim kalecilerden Ter Stegen.
Many thanks joined us. You'll be relieved to know we're now goalless.
Türkçe söyleyemiyorum herhalde ben ya. Bu ne?
Neymar.
Neymar hadi. Çekti Neymar.
Neymar's there.
Neymar.
It's the
Neymar vurdu. Çok kötü vurdu Neymar.
Oh, that was a fine solo effort.
Nasıl gitti o top ya?
Ah, that's just lovely skill.
Neymar'ın şutu, şutu son anda falso alıp dışarıya çıktı sayın seyirciler.
He's certainly a player who could great talent.
otuz sabit alıyorum şu an, otuz F P S.
Marco Verratti.
altmış almıyorum ben. altmışa sabit değil benim için.
David Luiz. Marco Verratti.
Var ya yirmi yedi değil, yirmi dokuz değil, tam otuz.
Maxwell. Ibrahimovic. It's played through. Onside.
Lan adamı çok güzel Ter Stegen, güzel zıpladı.
It's opened up nicely for him. Went all the way there.
Sana değmedi de neyse, güzel güzel.
Great effort. Well, he knew he needed a better angle than that, I suppose at least he showed the best option.
Zaten İbrahimovic kornerden gol atma da. Bir de atıyormuş.
It just didn't come off.
Neyse.
Off target, and that's mildly.
Cıvamayalım biz de şimdi yani. Ter Stegen pasını ver. Sonra uçuracağız biz zaten.
Entertaining game this. Both teams have had a number of chances.
Mes Mes dedim.
Alas, it's still nil-nil.
Adam topu kaptırdı. Ya faul yapıyor bunlar ya. Al bu da değil.
Thiago Silva.
Zaten değil de neyse.
Pastore. Rakitic.
Rakitic çok kötüsün sen, biliyor musun?
He's looking to find his front man.
Messi var ya, senin kadar top kaybı yapan hiç kimse görmedim ben bu maç.
Cavani. He decides to shoot.
Uf, adam uçurdu topu, uçurdu.
Just off target.
İbra Cavani o Cavani.
Well, I think the keeper knows all too well there was no getting anywhere near that. That's a big...
Şuraya bir pas vereceğim. İbrahimovic kesemez inşallah. Ki kesemez.
Sergio Busquets. Messi.
Goes alone. David a lunge.
Messi. Çalım denedim ben orada.
Lucas Moura.
Belki zamanımız yeterse.
Ibrahimovic.
Yok.
Ibrahimovic is fouled.
Var
Oh, it's a straight red.
Ama free kick değil mi?
Barcelona will now be forced to play the rest of the match with just ten men.
Bakalım. Aynen free kick. Oha, kırmızı kart görmüşüz.
Well then, uh, manufactured a good little opportunity there, so it was unfairly stopped.
Ben sarı yerim diye düşünmüştüm. Şöyle bir şey yapalım. Bir de Mascherano gördüm. Sen dur ya, yanlışlıkla buraya girdim. Sen yoksun sen zaten. Üçlü defans. Busquets'i de buraya alalım bari. Tamam. Güzel. Ya tuttu. Aa.
Sergio Busquets. The whistle goes, and it's the end of the first half.
Bu Iniesta hiç alkışlamasan hiçbir şey beceremedin zaten.
Side conceding a goal then. It is nil nil.
Top bile gelmedi sana. Biz başlıyoruz.
Barcelona set the ball rolling.
Oo, Rakitic. Rakitic diye mi okunuyor acaba? Ben bunu hep Rakitic diyorum ama.
It's Messi. Off he goes.
Messi. Messi. Lionel. Of. Kaleci yalnız Sirigu.
He's done very well there. It's a shame. Oh, that's a brilliant skill.
Havalanma lan, bir tane çakacağım doksana görürsün.
Player who can single-handedly make a difference. Great talent.
Çakarsam diyeyim ben. Dur şöyle dışarıdan çek.
Rakitic has teed up this corner.
Çok az bastım.
Carried away. Daniel Alves.
O nereye şimdi?
That is way off. But he caught that one right on the beat.
Ronaldo ya da Messi olsa. Messi orada. Yani Messi vardı oyunda. Orada değil. Messi çok iyi.
Messi.
Messi! Çok kötü çekti.
Long way off that.
Ya bu toplar neden PES iki bin on beşte çok falsolu gidiyor? Bakar mısın şu topa? Ben mi çok sola kaydırdım acaba?
Thiago Silva.
Hadi sonra sen, sana da hiç top gelmedi.
Maxwell.
Dedim ki geldi.
Sizable chunk of this match completed, but still it remains nil nil.
Sonra ya bir top geldi, onu kaybetme bari.
Maxwell. Talked about showing his quality.
Topa top, topa.
Luis Suarez will play a free kick.
Bir de sarı verirsen döverim. Döverim oğlum bak sen.
Always likely to be the outcome.
Senin gibi hakemi ben ne yaparım biliyor musun?
Yellow card.
Döverim. Döverim yani.
Messi.
Messi oradan çıksaydın sana yüz verirdim <laughs> sınavından. Ne diyorum ben ya?
Still nil-nil. It's frustrating, but very much up for grabs.
Tamam sen de.
Iniesta.
Ya oha! Ben de öyle yapıyorum ona bakılırsa.
Matuidi. Marco Verratti.
Hadi ya, gol atarım.
Barcelona yet to make a substitution here.
Uzatma falan var mı bu maçta? Gol yedik.
Tremendous from Ibrahimovic.
İbrahimovic attı ya. Soktu adam.
All goals are welcome, but when they come at a time like that, they're priceless.
Uf, elemeli mi?
That goal was a great sight in on football pitch.
Tek tek bölümlük olursa zaten ben şey yapmam.
Nimble footed, showed great balance and a really cool head to finish. And that kind of dribbling is hard.
Ya hoca bak, kafasını kırarım ben bu Paris Saint-Germain'in, sonra da çöp poşeti var mı diye
Get us underway at one nil.
There's such a consistency about his movement and his work rate that it's the platform for everything else he does, for all his attacking instincts, and he's just a very tidy goal scorer.
bağırırım.
He's going on his own.
Ya vur artık ya. Vuramıyor ya. Özürlü müsün oğlum?
Barcelona running out of time and options.
Vursana. Topa vuracaksın alt üstü.
Well, it doesn't have to be pretty now, just direct and into that box.
Bu videoda iki maç yapacağız. Anlaşıldı. Önüne ver.
Iniesta. Half-time whistle within sight. The ball's with Ibrahimovic. Lavezzi. Lavezzi!
Bunu da yeseydik bari ya.
Really good try, but no goal.
Of. Çok mu çalım yapıyorum ben?
Listen, I think you can understand at times that the pace of the game pressures players into split-second decisions, and sometimes they just make the wrong one, and I think he would have been better placed.
Çok az bastım. Neyse. Bizim oyuncular pas yapamıyor ki.
It's all over. The referee's had enough. A bit of a surprise result and one that's put them in a fairly dangerous position.
Messi. Hiç beklediğim sonucu almadın sen.
Maybe some task clawing themselves back from this one.
Çok kötü oynadım Messi, ne diyeyim yani. Bir maç daha yapacağız. Olsun, üçüncü sıradayız. So, yani moral bozmak yok. Kese kese yapacağım bu maçı arkadaşlar. Yani kese kese dediğim videoyu durduracağım. Öbür yerden devam ettireceğim.
So, here we go Barcelona against Ajax. I'm John Champion, and sitting alongside me up here in our lofty perch is the goalkeeper.
Ya. Arkadaşlar tam pozisyona başlıyorduk ki pozisyon onlara geçti.
Surely! No goal.
Bakar mısınız arkadaşlar?
Well, he couldn't have hit that any better. Any other time it would have skidded in.
Ya bu kadar şey yapıyoruz, şey yapıyoruz.
Encourage another try, though.
Olmuyor. Neyse ben artık videoyu kesmeyeyim. Demin işim vardı da. Keserek oynadım biraz. Yani videoyu da kestim.
It's Messi. Now he's face to face with his opponent.
Oyunu da durdurmuştum tabii.
Moving forwards. A really impressive run through.
Ya gidin artık ya.
Luis Suarez.
Ya ya ne faulü hoca bak.
So who is going to spark this game into life?
Neyse.
The ball is with Rakitic. Well intercepted. Saw the danger and got to it. Piqué, a definite foul there.
Allah'ım.
Yellow card. No cause for argument there.
Sakat değil. Bence hak etmedi Pique. Bakar mısın? Ben sadece dalmaya basıyorum. Manuel dalmıyorum ben. Normal prese basıyorum. Neymar.
Rakitic.
Rakitic. Şimdi Messi'ye bir pas.
An important interception.
Messi tabii ki de her zaman gibi koşmayı unutuyor.
Things were starting to look dangerous.
Koşmuyor değil, koşmayı unutuyor.
Ricardo Van Rhijn.
Hiç koşmuyor yani.
Joel Veltman. And there is half-time.
Bu gol.
Well, the manager surely got to look for one or two creative changes here.
<laughs> Ya.
They need some service up front.
Şaka maka çok kötü oynuyoruz artık.
Neither side conceding a goal then. It is nil nil.
Biz başlayacağız. Aa doğru ya.
So the second half kicks off.
Yok artık ya. Her pozisyona da her bacak koymaya da faul veriyor hakem.
Ricardo Van Rhijn. Joel Veltman. Schöne. Sigthorsson. Rakitic. Iniesta. The ball is with Messi. He plays it through.
Çok güzel. Neymar hadi.
Neymar.
Neymar.
He gets his
Neymar be.
goal!
Neymar. Junior Neymar. Ajax'a attı.
Well, what can you say about that goal?
Golünü Junior Neymar.
We've just seen intelligent football from intelligent footballers that's honed on the training ground And lovely when it comes off on match day.
Messi Iniesta mı verdi? Iniesta Messi'ye. Messi Neymar'a bir pas attı. Neymar da zar zorluk
Barcelona sitting pretty with this one goal lead.
Well, half time has been a blessing for this team.
girdi omuz omuzaya.
You know, what a great start to the second half.
Kendinden büyük bir oyuncuyla galiba. Ve omuz omuzayı kazandı, vurdu. Gol oldu Neymar'ın şutu.
Almost an hour gone here. Barcelona still not utilising their bench.
Affetmedi o pozisyonu Neymar.
Forward it goes. Messi. Moisander.
Şimdi Messi'den baskı var.
Schöne.
Güzel. Iniesta verdi.
Neymar.
Şimdi Neymar'dan Messi. Ama Messi koşma. Neymar ne biçim çok güzel koşuyordu fakat Messi'ye ne olduysa koşmuyor.
Trouble looming, but he's able to cut it out. Zimling.
Hadi adamı dalıyoruz.
Ricardo Van Rhijn.
Ben ne yapıyorum lan?
A robust challenge.
Faul değil mi?
Lucas Anderson is awarded a free kick for that foul.
Faul yoktu ama.
The referee going to his pocket. Yes, he is, and he's off.
Ha bir de kırmızı kart. Sarı, iki sarıdan bir kırmızı.
Barcelona must play the rest of this game a man short.
Çok faul oynuyorum artık. Çok. Neyse artık hiç faul yapmayacağım söz.
Too much on it.
Gerizekalılarına. İleride adam yok mu? Of. Ben de mecburiyetten oraya attım derken o nasıl bir pas?
Neymar.
Neymar. Neymar. Neymar. Ne yapacağım seni biliyor musun? Kasaba vereceğim. Kessinler seni etine etine, kuzuna etine.
Neymar.
Ya
Dangerous moments, but he was there to intervene.
paslarımız çok kötü sadece bizim.
Here's Messi. Messi!
Messi no, nasıl bir şut o ya? Nasıl nasıl nasıl? Şuta bak. Ben mi çok fazla basıyorum? Çok mu az basıyorum? Normal basıyorum. Bence.
Victory is tantalizingly close. They're just waiting for the whistle to come.
Hadi yenelim bu maçı. Gol yemeyeceğiz. Hatta gol atalım. Ki gol atma zamanımız yok da.
Half-time whistle within sight.
Oha!
He's free from the middle.
Oha! Bir şey yapamazdım vallahi arkadaşlar.
They've won themselves a free kick which could turn out to be the last kick of the game.
Adam resmen gole gidiyor. Kırmızı kart görsem göreyim bana ne.
Oh, it's a straight red.
Adam gole gidiyordu.
Barcelona will be forced into a change following this red card.
Yerinde faulü bu sefer. Kaleye doldu bir.
Potential suspensions will provide further problems for the manager.
Tamam güzel. Temin gole gidiyordu arkadaşlar. Faul yapmayacağım dedim de yani o kadar da değil. Gole gidiyordu adam. Hakkımızda kırmızı kart gördük diye.
Neyse maç bitti.
There's the whistle. The game's finished.
bir sıfır yendik.
By the narrowest of margins, they have come through this test.
Evet, bugün iki maç yaptık. İkinci maçı çok azıcık kestim ama neyse.
I'll hand over a lot to the defence, who were absolutely brilliant.
Evet arkadaşlar, lütfen videoyu beğendiyseniz beğenin.
Yeah, they got the win despite they made it scrap and sat quite hard for it.
Öbürkü videomda görüşmek üzere. Bay bay.